Allah sizi yeryüzüne halife kılandır, halife kılmıştır. Buradaki müstahlif, halife kılmak iki şekilde anlaşılabilir. Birincisi ayet-i kerimede geçtiği gibi inni cailun fil ardi halife. Cenab-ı Hak meleklere buyurdu ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. O halife neydi? O halife yeryüzünde insanlardan önce bir kısım varlıklar yaratılmış. İnsanlar ondan sonra yaratılmış. İdareye birisinden sonra gelene halife deniyor. Hazreti Ebubekir'e halifetu Resulillah diyorlardı. Allah Resulü'nün halifesi, ondan sonra gelen anlamında. İnsanlar yeryüzünde cinlerin halifesidir. Cinler daha önce vardı. İnsanlar onlardan sonra yaratıldı. Zaten melekler o bilgiden hareketle Ya Rabbi biz seni hamdinle tesbih edip dururken yeryüzünde kan döküp fesat çıkaracak birini mi var edeceksin demişlerdi. Melekler bunu nereden biliyorlardı? Cinlerden. Demek ki insanlardan önce cinler yeryüzünde kan dökmüş, fesat çıkarmış. Meleklerin bu gözlemi insanın da kan döküp fesat çıkaracağı şeklinde bir neticeye götürmüş onları ki doğrudur. İnsan yeryüzünde kan döküyor ve fesat çıkarıyor. Birinci mana böyle olabilir. İkinci mana da Allah yeryüzünde insana bir hakimiyet verdi. Yeryüzüne hükümran olma kabiliyeti verdi. Yeryüzünü idare etme, çekip çevirme, kontrol etme imkanı verdi. İnsanı böyle bir imkanla donattı. Böyle de anlaşılabilir. Nitekim Nur suresinin 55. ayetinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Allah sizden iman edip salih amel işleyenlere şunu vaat etti. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Aynı kelime istehlefe yestehlifu. Burada ikinci anlamda yeryüzünde kontrolü eline alma, idare etme, hakimiyet kurma anlamında Allah sizden iman edip salih amel işleyenlere vaat etti ki mutlak surette onları yeryüzüne hakim kılacak, yeryüzüne varis kılacak, hükümran kılacak. Kemestehlefellezîne min kablihim, onlardan öncekileri nasıl yeryüzüne varis kıldıysa, hakim kıldıysa onları da öyle yapacak. Ve le yumekkinenne lehum dinehumullezî irtedâ lehum.
Onlar için beğenip razı olduğu dini yeryüzünde onlara kuvvetle icra etme gücü verecek. Ve leyubeddilennehum min ba'di havfihim emna. Ve hiç şüphe yok, onları korkularının ardından emniyete kavuşturacak. Bu çok enteresan bir ayet-i kerime gerçekten. Allah Teala vaadinden dönmez. İmanı istikamet üzere olan, sahih olan, ameli salih olan müminlere Cenab-ı Hak bunu vaat etmiş. Sizden öncekileri nasıl yeryüzüne hakim kıldıysam sizi de yeryüzüne hakim kılacağım. Şu ahvalde yaşadığımız manzaralara bir bakın. Bu ayet-i kerimeyi nazara aldığımızda anlıyoruz ki bizde sahih iman, salih amel kıvamı henüz yeterince oluşmamış. Oluşsaydı Cenab-ı Hak bizi de bizden öncekiler gibi yeryüzüne hakim ve varis kılardı. Demek ki bizde imanda, amelde bir takım problemler var. Ve le yumekkinennehum dinehumullezî irtedâ lehum. Onlar için razı olduğu, beğenip seçtiği dini kuvvetle icra etme gücü verecek. Ecdada bakıyorsunuz, evet öyleydi. Bir izzeti temsil ediyorlardı. Onların adını duyan, onların rüzgarını hisseden korkudan titriyordu yeryüzünde. Böyle bir temekkünleri, böyle bir kudretleri vardı. Ve o dini kuvvetle icra ediyorlardı. Kimseye eyvallah etmeden, kimseye boyun eğmeden, kimsenin ne dediğine bakmadan Allah ne demişse önemli olan odur diyerek bu dini kuvvetle icra ediyorlardı. Ve le yubeddilennehum min ba'di havfihim emna, ve onları korkularının ardından emniyete kavuşturacak. Şu anda bizim içinde bulunduğumuz halin teşhisi budur, tedavisi de budur arkadaşlar. Bu ayet-i kerime. Eğer imanımız ve amelimiz Cenab-ı Hakk'ı hoşnut edecek kıvamda olursa Allah vaadinden dönmez, bize de bu imkanı verir. Bizden öncekilere nasıl verdi, bize de bu imkanı verir.